Ne yapayım lan? Bir pes atayım. Ne? Oğlum çok özlemişim lan. Oğlum bir şey eksik lan. Rakip yok oğlum.
We came from the land where the ice is no where the midnight sun and the hot springs flow. The hammer of the gods will drive our ships to new lands. To fight the heart.
Ben sadık olanım.
Ne yapayım?
Gel pes atalım.
Tamam.
The one we sweep with the threshing hours. We only go west, what's the western shore?
Dostum bu bir harika. Nereye gidiyoruz?
Hançeri almaya.
Let's go.
Biz nereye gidiyoruz ya?
Merkür'e.
Merkür mü? Bize nasıl yardım edecek o?
O bir bilgin.
Bilgin. Nerede?
Şurada. Merkür. Sana ihtiyacımız var. Bize yardım etmeyecek misin? Seni 3000 kez kınıyorum.
Sen sarı dur.
Ne oldu?
Sen tamam. Söyleyeceğim.
Şurayı görüyor musun?
Yo.
Görüyor musun?
Yo. Bende miyopluk var.
Zaten orası değil.
Ha.
Şurada iki sokak öteye gidin. Orada bir keşiş göreceksiniz.
İki sokak ötede ilk sağ mı ilk sol mu?
Oğlum arkadaşından yardım al. Bir keşiş gördüğünüz zaman onu takip edin. Hadi.
Tamam.
Doğru yoldayız.
Kişi görüyorum. Evet orada. Evet orada.
Nerede anladın?
Giysisinden görmüyor musun?
Keşif sen.
Evet.
Bizim senden hançer almamız lazım.
Hançer ver bize.
Kim gönderdi sizi?
Bizim Merkür gönderdi.
Merkür. Anladım hocam.
Hop yavaş ol.
Ha. Muhafız sensin.
Evet.
Oğlum senelerdir neredesiniz lan siz?
Sakin ol Sadık ol.
Ha? Tamam. Hançer şu bariyerlerin arkasında, şu duvarlar.
Atar yapma bak.
Sakin ol Sadık ol.
Şu duvarların arkasında.
Biz buradan göremiyoruz ki.
Bir bakın bak. Güvenliği aşmanız lazım.
Sadık olan buraya gelsene.
Niye buraya koydun?
Bilmiyorum. Ben koymadım. Diğer sadık olanlar koymuş.
Kafam.
Sen sadık değil misin?
Yok. Ben sadece dediğiniz kişiyim.
Hadi gel.
Oralara iyi bakın bakın.
Göremiyoruz.
Oğlum bak o kenarda ya.
Ha bakayım. İyi, sen de iyi.
Görüyorsunuz siz şimdi.
Neyi gör?
Sonun böyle olamaz.
Kanki, kanki,
Ölmüyorum oğlum bir dakika.
Tamam.
kanki. Öldü mü ya?
Seni var ya. Hayır, hayır. İntikamımı alacağım.